Merhaba sevgili dostlar. Ben Barış Balkır. Bu da Evde Tek Başına Podcast. Tam 66 gündür podcast'e ara vermiştim. 666 olmasını bekliyordum. Büyülü bir sayıya ulaşıp devam edeyim. Son 6'ya yetişemedim, dayanamadım. Tabii ki böyle bir şey yok. Çok canım sıkıldı. Yani dedim ki neden yapıyorum ki bunu? 90 kişi dinliyor YouTube'da. İşte Spotify'da izliyor, dinliyor bir 40 kişi. Çok sıkıldım. Yani dedim hiçbir şeye fayda etmedi. Sonra böyle son zamanlarda son bir aydır telefon alıyorum. İşte Barış ya biz podcast yapmak istiyoruz. İşte sen nasıl yaptın? Zira böyle 8-9 kişiyi yaklaşık gerçekten podcast nasıl kaydedilir? En verimli ekipmanlar nedir ve nereye yüklenir? Nereden nasıl dağıtımı yapılır gibi birçok soru aldım ve bayağı bir insana yardımcı oldum. Bu konuda çok mutluyum. Mesela geçen gün İlker Gümüşoluk'la Kemal Ayça yeni bir podcast'e başladılar. Biraz konuşabilir miyiz diye. Gerçekten müthiş bir podcast ve şuna çok sevindim. Mesela İlker beni aradı ve birkaç tane podcast ile ilgili soru sordu. Yüklenmesi, Spotify paylaşımları ile ilgili. Yani sonra Cem İşçiler geldi. Cem İşçiler çok sevdiğim bir insan kendisi. O da dedi ki ya senin podcastler çok güzeldi, niye devam etmiyorsun? Ya çok mutlu oldum ben. Müziklerini falan çok beğenmiş insanlar. Arada kendi çaldığım gitarları. Böyle bir gaza geleyim dedim. Bugün de süt kazanına girip banyo yapan adamı görünce hadi dedim 66 gün sonra devam edeyim. Bir de en son işte şey oldu. Cem Yılmaz aradı. Ya dedi o podcast'te devam etmen lazımdı. Biz dedi heyecanla bekliyoruz. Konya'da skandal görüntü. Süt kazanına girip banyo yaptı. Ya ben Konya'da askerlik yaptım. Yani gerçekten Konya'da süt kazanına girecek bir insan olacağını hiç sanmıyordum ama işte TikTok için yapılmış. Uğur Turgut isimli insan süt kazanının içine girip banyo yapmış ve bunu TikTok'ta paylaşmış. Zaten gerçekten yani bunu nerede paylaşılır? Abi bana böyle bir video gösterseler mesela. Hani bu sence nerede paylaşılır diye. Ben derim ki yani bu sadece TikTok'ta paylaşılır. Zaten büyük ihtimalle diğer mecralar bunu kabul etmez. Yani Instagram'ı yüklersin, Instagram uyarı verir. Lütfen bunu TikTok'a yükleyiniz diye. Ve şöyle bir şey var. Ben gerçekten üzüldüğüm bir konu da var. Ben son 2 gündür hep Eve her sabah süt sipariş ederim. Son 2 gündür sütün tadı böyle bir garip geliyor. Yani hoşuma gitmeyen bir şey var. Sordum, soruşturdum. En son bu haber çıktı karşıma. Yani çünkü sütün içinde Uğur Turgut yok. Anladın mı artık? Yani son 2 gündür ben sütü uğursuz içmek zorundayım. Yani süte o süt lezzetini veren de Uğur Turgut'muş arkadaş. Siz neden bu adamı işten çıkarttınız ya? Bize 2 gündür Uğur Turgutsuz süt içirtiyorsunuz. Ne lezzeti kaldı ne bir şeyi. Şimdi süt kazanında banyo yaptığı anlar başka bir çalışan tarafından kaydedildi demiş. Ben burada çalışanın da böyle bir şeyi nasıl kabul ettiğini gerçekten çok merak ediyorum. Yani burada bir karşılıklı bir fetiş de söz konusu gibi hissediyorum. TikTok'a yüklemişler. Olan olmuş tabii. Oradan sonra insanlar tepki göstermiş. Mesela işte demişler ki Konya'da bir süt fabrikasında skandal TikTok videosu. Umuyoruz ki gerekli merciler bu iğrenç videoyu görür ve gereken yapılır. Ya zengin ne güzel mis gibi süt banyosunda şey yapınca seviniyorsun, oh diyorsun, adam mis gibi süt banyosu yapıyor. Ulan hep fakir var ya, fakir. Neyse konu o değil tabii ki, adam rezalet bir şey yaptı. Konya'da süt fabrikasında süt kazanına girip banyo yapmış adam. Nasıl bir çeşitsiniz ya, artık neye şaşıracağımızı şaşırdık demiş. Bu konuda kesinlikle katılıyorum kendisine. İnsanlar son zamanlarda internetten like almak uğruna inanılmaz saçma şeyler yapıyorlar. Ben dans eden insanları görmekten bıktım. Bu arada dansın profesyonelini görmeyi seviyorum. Yani profesyonel insan dans edince güzel gözüküyor zaten. Profesyonel olana kadar da belki belli aşamaları göstermek gerekiyor ama yani dans eden milyonlarca amatör insan çok kötü gözüküyorlar ve internette gereksiz bir megabayt kaplıyorlar, bir gigabayt kaplıyorlar, her neyse işte. Biri demiş ki Allah belanızı versin sizin, yüksekten girmiş. Konya'daki bir süt fabrikasında çekilen görüntülerde bir mahlukat süt kazanın içinde banyo yapıyor. Bu daha çok bir adama böcek gibi bakmış. Hadi demiş büyükleri geçtim, İnsanlar bebeklerine içiriyor o sütleri. Şimdi burada ben şeyi anlayamadım. Yani bebek tabii bir masumluk göstergesidir dünyada aslında. Günahsız bir şeyin kötü yerlerden geçmesi, onun başına kötü şeyler gelmesi daha üzücüdür her zaman. Yani ama sonuçta büyük de bir insan, küçük de bir insan. Yani büyükler içsin, bebekler içmesin o sütü gibi bir yaklaşımı anlayamadım. Yani hani zaten büyük insanların ağzına neler girdi. Altı üstü içinde banyo yapılmış bir süt girince ne olacak gibi bir algı sezdim ben burada. Hani ağzımıza neler almadık ki banyo yapılmış süt almayalım. Buna katılmıyorum. Üzücü bir yaklaşım olmuş. Tabi bunun üzerine bir inceleme başlatılmış. Yani şöyle demişler hatta Konya'daki bir süt üretim tesisinde olduğu ileri sürülen halk sağlığını ve gıda güvenliğini hiçe sayan görüntüler üzerine söz konusu işletmeye Ekiplerimiz demiş ivedilikle yönlendirilmiştir. Gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır. Mesela şöyle bir şey paylaşılmasını ben çok isterdim. İşte ekiplerimiz gitti, baktılar gerçekten de süt banyosu yapmaya çok uygun. Bütün halkımızı buraya davet ediyoruz. Günlüğü sadece 12 TL'den süt içinde banyo yapabilirsiniz. Da bunun üstüne tabii firmadan bir açıklama yapılmış. Demiş ki temel hedefi itibarsızlaştırma olan elemanımız tarafından bilgimiz dışında çekilip, yani bilginiz dışında çekilecek tabii. Eleman size gelip patronum biz aşağıda bir süt banyosu yapıyoruz, bizi rahatsız etmeyin demeyecektir. İşte demiş bu çeşitli sosyal medya platformlarında paylaşılmış görüntüler ve yapılan eylem bizleri de üzmüş olup kesinlikle kabul edilmesi mümkün değildir. Yani ilgili şahsın <laughs> okuyamadım ya gülmekten. İlgili şahsın iş akdi iptal edilmiş olup hakkında gerekli yasal işlem ve incelemeler başlatılmıştır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Bilmiyorum, belki de gerçekten bazı insanlar biz bu sütte Uğur Turgut'un lezzetini arıyorduk diye satışları da düşebilir. Yani satışları tabii ki düşecek ama gerçekten eski sütün tadını aradıkları için mi? Çünkü bilmiyorum. Bence bu adam düzenli duş alıyordu yani o sütte. Düzenli duş alıyordu abi. Bir kere de dediler ki ulan biz niye hiç bunu TikTok'a atmıyoruz? Yani çok fazla Uğur Turgut'un değdiği süt içildi bence. Çok insan şu an Uğur Turgut'u içti. Ya bir de mesela umarım adamın yani tamamını görmüyoruz burada ama ya umarım mesela adam en azından bir vücuduna sıkı sıkı yapışan bir slip bir mayo giyiyordur. Çünkü yani olabildiğince az temas kötü yani süt her yere temas ediyor, anladın mı? Yani slip mayo bu temas oranını düşürdüğü için en azından eskiden bu sütü içenler biraz daha gönülleri rahatlar diye düşünüyorum ben. Şimdi tabii konumuz sütken ben birkaç tane ard arda sütle ilgili kötü espri döşeyip hemen buradan ayrılmak istiyorum. Yani bu adam bu rezaleti işledikten sonra umarım cezasını alır ve süt dökmüş kediye döner. Yani bu sütleri içiriyorlardı bir sürü yavrucağa. Bu yavrucaklar da süt kuzusu insanlar. Bu adam nasıl böyle bir şey yapar? Bu adamın resmen sütü bozuk. Uğur Turgut'un yaptığı bu şey gelecek eylemlerini kesinlikle etkileyecek. Ne demişler? Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Bu olayı her detayıyla çok eleştiren arkadaşlar, siz de sütten çıkmış ak kaşık değilsiniz. Benim söyleyeceğim son sözde etliye sütlüye fazla karışmadan şakamı yapıp buradan gitmek olacak. Uzun bir aradan sonra Evde Tek Başına Podcast'in bir bölümünü daha kaydettim. Gerçekten bana motivasyon veren arkadaşlarıma da tekrar başlamamda etkili oldukları için onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Yeni mikrofonu da kullanmış oldum. Belki bir sonraki bölüm hızlı bir şekilde gelir, bilmiyorum. Ama buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.